Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte Defend Your Castle oynayacağız. Kalemizi istilacılara karşı savunacağız arkadaşlar. Eğer daha fazla bunun gibi oyunlar istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım 200 like'ı geçebilecek miyiz? Şimdi oyunumuza başlayalım bakalım. Oyunda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz sanki bir devasa bir elmişiz gibi gelen düşmanları böyle havaya kaldırıp yere bıraktığımızda düşmanlarımızı öldürüyoruz. Daha sonra bu şekilde öldüre öldüre kendimize para kazanıyoruz. Paralarımızla ise kalemizi güçlendirebiliyoruz. Bam, işte böyle. Bundan bahsediyorum dostum. Böyle bak şimdi bak bunu alıyorsun böyle sallıyor sallıyor sallıyor, sonra siktir git diye böyle fırlatıyorsun, arkaya bir yere gidiyor. Sonra bak alıyorsun bunu kalenin içine bırakıyorsun böyle, has siktir. Gerçekten de kalenin içine bırakınca işe yaramıyor. Tamam, kalenin içine bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız bunlar böyle şu an az az geliyorlar ya ve hani az az gelmelerine rağmen hızlı yürüyorlar pezevenkler. Ben bunları tutarken zorlanıyorum ya. Ha iyi, birinci bölümü geçtim en azından. Abi bu oyun beni sinirlendiriyor biliyor musunuz? Vallahi o yüzden seçtim ben bu oyunu. Birazcık oynadım, tamam mı? Şimdi bakın size hikaye anlatıyorum. <laughs> Şimdi mouse'la tutmaya çalışıyorum. Böyle tutulmuyor, böyle sinirleniyorum. Böyle elimin içinde mouse'u parçalayasım geliyor. Şimdi daha ilk bölümde bu çok kolaydı. O yüzden bir sonraki yerlere gidiyoruz. Bu arada repair yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Burada bir sürü bir şeyler var işte. Ama bizim şu anda sadece 250'miz var. Bununla bir şey yapamıyoruz. Ben bunu 750'ye falan biriktirmek istiyorum. Öyle duvarları güçlendirmek istiyorum. Şimdi stage 2'ye geçtik. Bakalım neler olacak bak. Abi bu oyun beni gerçekten çıldırtıyor ya. Böyle tutmak tutmak sinir ediyor beni böyle. Hadi hadi saldırın bakalım ne olacak. Gelin bakayım. Gelin bakayım ne olacak, gelin. Heh, bak geliyor bak. Böyle sıkı sakince tut, böyle bırak. Ananı sikeyim, ölmedi. Allah'ın belası, ölsene. Tutamıyorum. Geber. Heh sonunda. Hop tuttum. Hop geber bak. Tam geçecekleri yere mouse'umu tutup öyle alıyorum. Yoksa vallahi olmuyor yani. Vallahi olmuyor ya. Gözüktüğü gibi kolay bir oyun değil bak. Şerefsiz ölmedi. Gebersene. Tamam geberdi bu sefer, ölmemesine imkan yok zaten. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Hepinizin ağzına sıçayım. Aa, adamı dünyanın dışına yolladım resmen bak. Aa tam ikinci bölümü de geçtim. Tamam güzel güzel, işte böyle. İşte böyle. 1200 oldu bak. 1200, 1200 iyi ha, 1200 iyi. Demolition Lab, patlatıcı lab, Archery Range, okçular, okçular iyiymiş. Okçulara kadar puan mı biriktirsek yoksa dayanamaz mıyız? Bence dayanamazız biliyor musunuz? Ben birazcık duvarlarımı güçlendireyim. Çünkü dayanamayız yani okçulara kadar hiçbir şey harcamadan. Duvarlarım güçlenmiş gözükmüyor. Ha 1120 canım olmuş. Güçlenmiş lan, tamam. 320 miydi? Yok, o benim param. Fuck. Duvarlar güçlenmemiş. Boşa para verdim ben. Gelin gelin. Bunlar abi var ya, ordu ordu gelecekler ya, işte o zaman sıkıntı. Şimdilik iyiyiz. Şimdilik iyiyiz. Sıkıntı yok ama ileride büyük sorunlar açacak böyle. Kendimi kocaman bir el olup bunları havaya kaldırıp yere bırakma konusunda çok iyi hissediyorum bu arada. İnanılmaz zevk veriyor yani böyle. İntihar ettiriyorum sanki bunlara. Ama birazcık fazla geldiler sanki. Şöyle bir siktir git sen. Sen de bir siktir git. Sen de siktir git. Sen de siktir git. Lan gebersene. Amına kodum. Sen de geber.
Tutamıyorum bak işte şimdi tutamıyorum. Bak tutamıyorum. Abi oh tamam, elim acıyor böyle. Elim kasılıyor ya. Elim geriliyor. Vallahi nefret ediyorum bu oyundan. Birazcık duvarımı güçlendirdim arkadaşlar. Canımı azıcık yükselttim. Şimdi 4. stage'e hazır değilim. Vallahi değilim yani. Gerçekten değilim. Ama 2 stage daha alırsak, bakın 2 stage daha kazanırsak onun parasıyla çok güzel şeyler yapabilirim. Bak şimdi abi sen geber bir. Tamam. Geldi yine pezevenkler. Geldi yine tipik tiplerim. Yavaş yavaş gelseler iyi. Yavaş yavaş gelseler iyi. Hızlı hızlı gelmeye başlıyorlar bir de bak. Bak. En yukarıya kadar çıkarıp bırakana kadar zaten alttan 5 tane geçecek yani bu sürede bak. Ha bak alıp atamadım, gördünüz mü? Böyle sinir ediyor beni işte böyle. Böyle beni kıl ediyor bak. Ah çok hızlı geldiler. Çok hızlı geldiler. Tamam en azından şu an bayağı iyi oynadım ha. Vallahi bayağı iyi oynadım. Alıştı elim sanki birazcık. Elim alıştı lan sanki. Şu an çok iyi gidiyorum. Şu an çok iyi gidiyorum. Bu kale geçilmezdir ulan. Siz kimsiniz lan? Çubuk kafalılar buraya geçebileceğinizi sanıyorsunuz. Allah belanı, çok hızlı gel. Oh. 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 Son anlara doğru elim gerildi. Allah'tan bölüm bitti. 3350 olmuş bak. 3350 çok iyi, tamam mı? 5000'e kadar gitmem gerekiyor. Ondan sonra Temple alıyoruz. Temple büyük ihtimalle bizim işimize çok yarayacak. Tamam. Daha bir sürü canı var. Daha bir sürü canı var. Sakin sakin oynayacağım. Büyük ihtimalle başarabilirim. Büyük ihtimalle başarabilirim. Değil mi? Değil mi dostum? Şu an 56 tane düşman öldürmüşüm. 56 tane pezevengi böyle havaya kaldırıp bırakmışım. Bence yetenekliyim yani. Bence iyiyim. Bence iyiyim. Aa, hızlı geldiler. Ben de hızlı hızlı öldürürüm böyle. Amına kodum. Bir daha geliyorlar bak. Seri seri koşuyorlar bak. Siz nereye koşuyorsunuz lan? He? Öyle kan gölünüz oluşur anca. Gelir, bir gelirsiniz 10 kere öldürürüm ulan hepinizi. Yarraklarım. Şaka yaptım, öyle bir şey demek istemedim. Lan çok hızlı geliyorlar. Çok hızlandılar, dur. Çok hızlandılar. Çok hızlandılar, tutamıyorum. Lan ikişer ikişer geliyorlar. Geberin lan. Oğlum geberin. Lan çok hızlı geldiler, dur. Vallahi kaybedeceğim. Vallahi kaybedeceğim. Vallahi kaybedeceğim sanırsam. Bölüm bitebilir misin artık? Bölüm bitebilir misin? Bölüm bitebilir misin? Attıklarım 10 saat sonra yere düşüyor. Ay aman Allah'ım. Aman Allah'ım, elim ağrıdı yine. Elim ağrıdı abi, çok geriyor bu oyun. 6300'üm oldu. Alıyorum ulan Temple'ı. Temple neye yarayacak acaba? Hadi inşallah güzel bir şey yarar. Duvarlarımı güçlendirmek için param var. Bir kere de şöyle duvarı güçlendirelim arkadaşlar. Yok olmadı. Heh, şimdi güçlendirdim işte. Canı arttı 1200'e. Güzel. Şimdi bir de repair yapalım. Şöyle fullleyelim. Tamam. Şu an tertemiz yeni bir başlangıca açtık resmen. Tertemiz yepyeni bir sayfa. Haydi gelin bakalım ne olacak. Şu an var ya kolay yerlerdeyiz ya, ona yanıyorum. Abi bu arada Temple neye yarıyor bilmiyorum. Temple. Hello, ben bir temple satın almıştım ama.
Arkadaşlar ben bir yere temple almıştım. Şu an göremiyorum hiç öyle bir şey. Yani o kadar para verdim. 5000 verdim lan ben o temple'a. Arkadaş temple nerede ya? Özel bir yeteneğim falan mı var acaba temple'ı kullanmak için? Çünkü şu anda bu bölümlerde de ihtiyacım olmasa da bir sonraki bölümlerde ihtiyacım olacak çünkü çok geldiler. Çok geldiler. Sıçtım, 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 sıçtım. Çok canı gitti. Yumruklarıyla kale kapısına vurup kale kapısının canını götürüyorlar amına koyayım. Nasıl bir saçmalık ulan bu? Zaten sinir bozan bir oyun. Daha çok sinirimi bozmaya başladı bak. Geberin lan artık. Attıklarım 10 saat sonra yere düşüyor ya. Geber, geber, geber. Oh be. Oh, şöyle çok fazla öldürünce de birazcık rahatlıyor insan ha. Valla. Oh, kendime geldim. Yalnız ben o kadar temple aldım, ne boka yaradığını bilmiyorum ya. Temple aldım ben ya. 4000 para kazanmışım ha. 4000 de iyi ha. Vallahi iyi. Ama arkadaşım ben bir temple aldıydım yani. Şu Q'ya bassam ne oluyor? Ha, grafik düşürüyor. Abi bunun grafiğini kaldırmayacak bilgisayar yoktur herhalde yani. İnşallah yoktur. Vallahi inşallah yoktur yani. Bunun grafiğini düşürüp de ne yapacaksın ya? Manyak mısın sen? Çıldırdın mı? Bakın daha bir adam eksik. Bak daha bir adam eksik. Şu an yere daha yeni düşmeye başlıyor yani attıklarım. O kadar yükseğe fırlatıyorum böyle. Havaya doğru nişan alırken bir anda bırakıyorum ve adamlar uçan zireyiz. Uçan zire. Allah belanı, tutamayacağım. Çok geldiler. Çok geldiler. Vallahi çok geldiler. Sanırsam fail olacağım arkadaşlar. Sanırsam bu bölüm çok can kaybedeceğiz. Sanırsam bu bölüm çok can kaybedeceğiz gençler. Gençler bu bölüm çok can kaybediyoruz. Bitmesi lazım artık. Elim ağrıdı. Allah çarpsın elim ağrıdı. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Bit. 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 Bitsene. Elim ağrıdı. Yapamıyorum. Bit. Dokunma, dokunma, dokunma. Dokunma. Bit. Bit. Bitsene ananı sikeyim. Bit. Oh. Bit ya, bit. Elim ağrıdı abi. Elim ağrıdı. Allah belasını versin böyle oyunun. Allah belasını versin. Bunu alıyorum abi de. Ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle birazcık can basayım. 60 canım. Ay 450 canım kaldı. Abi beynim ağrıdı ya. Ya kasılmaktan beynim ağrıdı. Ne lanet olası bir oyunsun sen ya. Okçularım nerede ya? Bir tane okçum var burada. Bu neye yarıyor şimdi? Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Orada bayrak koydular ya. Bayrak koydular. Ben okçu satın almıştım ya. Oğlum bu ne ya? Lan bu ne? Oğlum bu ne? Yapamıyorum ya. Bırak ya. Ya okçu aldım göğe ya. Allah kahretsin. Oyunun açıklamasını daha yeni okuyorum arkadaşlar. Temple aldık ya. İçeriye, kalenin içerisine asker bırakınca, kalenin içerisine adam bırakınca onlar bizden oluyorlarmış. Aynı şekilde tepeye koyduğumuz okçu bayraklarına da adam bırakınca onlar da bizden oluyormuş.
Yani boşu boşuna deminki oyunda o kadar can kaybettim. Bir daha oynayacağım abi. Sinir krizi geçirdim, bir daha oynayacağım. Temple alana kadar bir daha oynayacağım. Durun. Evet arkadaşlar, şimdi 4. stage'e kadar oynadım. Temple alacak parayı tekrardan biriktirdim. Birazdan kendime Temple alacağım ve bu sefer kullanabileceğim arkadaşlar. Bu sefer kullanabileceğim. Abi demin çıldırdım ya. Hele o okçuyu satın alıp oraya bayrak diktiler ya. Onu görünce çıldırdım asıl ya. Tamam, şimdi en azından ne boka yaradıklarını biliyoruz. Otomatikman kaleyi savunabilirler. Mesela bakın, bu benim askerim oldu şimdi. İçeriden çıkması birazcık uzun sürecek tabi. Ben o yüzden şöyle içeriye atmak istiyorum ama abi bunları içeriye atamıyorum çünkü sadece birer birer çalışıyorlarmış. Aynen, birer birer çalışıyorlarmış sadece. Bak. Bak, bunu da yeni öğrendim mesela. Bunu da yeni öğrendim. Mesela ben buraya birini koysam şimdi o da başlayacak çalışmaya. Tamam. Tam en azından öğreniyorum, bakın öğreniyorum. Güzel. Bunu öğrendiğim iyi oldu. İçeride iki tane şey var şu an. Patlayıcı var. Mesela Allah kahretmesin, ben bunu alıp şöyle yapamıyor muyum? Abi askerlerim niye dışarı çıkmıyor peki şimdi? İçeriye asker koydum. Eyvallah da askerlerim okçu mu yapacağım ben onları, ne yapacağım anlamadım ya. Şunu içeriye koy. Eğit de dur bakayım ya. Bu askerleri ben alıyorum da hayrına mı alıyorum, ne yapıyorum? İçeride bedava yemek mi veriyorum düşmanlara ben amına koyayım? Anlamadım ya. Yine anlamadım, lanet olsun ya. Ah. Dur bakayım şimdi birazcık duvarı güçlendireyim. Bir daha mı güçlendirsem? Hadi bir daha güçlendireyim, yoksa sıkıntı olacak. Abi sanırsam o aldığım askerleri ben okçuya falan dönüştüreceğim. Başka mantıklı açıklama gelmiyor yani aklıma. Şöyle birazcık canı fullleyeyim. En azından bir stage daha dayanabileceğime inanıyorum yani. Şu an kaç? 2 tane askerim mi var? Azmış. Tamam, birazcık daha büyütürüz herhalde içeride birazcık daha. Tamam, şunu al mesela sen. Üçüncü askerimizi yapalım orada. Tamam. Şimdi içeride birden fazla asker yapılmıyor. Bunu öğrenmiş oldum. O yüzden orada olurken diğerlerini hep öldüreceğim. Ve onlar büyük ihtimalle bir dahaki paramla okçularım olacaklar. Şu anda çok param kalmadı gerçi. Fortify verip heal bastığım için kaleme. Kaleye can basmak inanılmaz para yiyor ya. Bak mesela sen içeriye gir. Sen geber, sen de geber, sen de geber, sen de geber, sen de, sen de. Hiçbiriniz kaleme bir daha dokunmayın. Amına koduklarım. Geberin, geberin, geberin. Sen bir dakika dur abi. Sen içeriye gir. Sen ya içeriye birini atacağım diye çok çok damage yedim, çok damage yedim. Abi yine elim ağrıyor. Ne olur bitsin bak, bu bölüm yine şey beni gerdi çok fena. Bu bölüm beni yine çok fena gerdi. Abi elim ağrıyor ya. Allah çarpsın elim ağrıyor. Bak böyle aa, oynayamam. Kasılıyor elim, kasılıyor. Elim kasılıyor. Ya çok sinir bozucu bir oyun, oynamayacağım ya, <laughs> lanet olsun ya. Abi çok sinir bozucu bir oyun. Böyle minik hareketler yapıyorsunuz, tamam mı? Mouse'u böyle ufak ufak hareket ettiriyorsunuz ya böyle. Hani eliniz böyle oluyor bak, böyle böyle oluyor ya, böyle böyle oluyor. Ufak ufak hareketler ediyor. Ondan sonra kasılıyor artık, böyle geriliyor böyle. Hani bir yere böyle yumruk atası geliyor elinin artık, anladınız mı? Böyle sert bir hareket yapası geliyor böyle. Böyle minik minik hareketlere katlanamıyor artık. Yani en azından benim elim böyle oluyor. <laughs> Ya böyle ufak detaylarla uğraşırken de zaten hep böyle sinir basar beni.
Oynayamam ben bu oyunu, oynayamam. Evet arkadaşlar, maalesef bu bölümün burada sonuna geliyorum. Gönülüm isterdi ki birazcık daha başarılı olabileyim. Okçularımı tepeye dizebileyim. Ama zaten bir boka yarayacağını sanmıyorum. Bir tane okçunun bize bir yardımı bulunacağını sanmıyorum. Oyun tam bir sinir etme makinesi. En azından benim için. Evet, bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar.